Bismillahirrahmanirrahim. Allahümmestur avratina ve amin ravatina. Ayıplarımızı ört ve korkularımızdan bizi emin kıl Allah'ım. Rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu duayı Hendek Muharebesi sırasında beraberinde bulunan mübarek ashab-ı kirama öğretmiştir. Bu dua hem dünya hem de ahiret hususlarını toplayan bir duadır. Dünyada geçim sıkıntısı, düşman korkusu, yenik düşme, hastalık, eşinin, evlatlarının ve anne babasının sevdiklerinin başına gelebilecek istenmedik haller, yalnızlık korkusu, cehenneme müstahak kılınacak ameller işlemek, aklını yitirme korkusu, sihir, büyü, ağrı, sızı gibi korkulardan korunmasının yanı sıra ahirette cehennem korkusundan Allahu Teala Hazretlerinin azabından, gazabından, sırat, mizan gibi korkulardan ve daha nice korkulardan korunur. Belalardan korur, kusurların bağışlanması için okunur. Sözün özü bu dua hem dünya ayıbından, hem din konusundaki ayıptan, hem dünyada düşman korkusundan, hem ahiretteki çeşitli korkulardan sığınmak için yapılan mübarek bir duadır. Şeytandan Allahu Teala Hazretlerine sığınırım. Haberiniz olsun ki muhakkak Allah'ın velileri için bir korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Yunus Suresi altmış iki. Onlar ki iman etmişlerdir ve Allah'a karşı gelmekten sakınmışlardır. Yunus Suresi altmış üç. Onlar için dünya hayatında ve ahirette müjde vardır. Allah'ın kelimeleri için değişme yoktur. İşte en büyük kurtuluş budur. Yunus Suresi altmış dört. Azim olan Allah doğru söyledi.